Sen seç ben oynayayım serisinde Malphite seçimini oynuyorum. Gün dört. Karşımda Yone var. Sıradaki hero seçimini yorumda belirtmeyi unutma. Bu matchup'ı ayrıca geniş bir video olarak YouTube'a da cumartesi günü yükleyeceğim. Oraya da muhakkak gelip maçın tam halini izleyebilirsin. Lane kontrolü yaparak Yone'ye hiçbir şey yapmadan nasıl üç dört level diff attığımı görmeni istiyorum. Lane'i böyle kontrollü tuttuğum için sürekli Yone ileride oynamak zorunda ya da oynamasa da farm kaybetmek zorunda kalıyor. İleride oynadığında da böyle Kayn'dan gank yiyor ve kolayca kesebiliyoruz. Burada bana bir baskın atıyorlar. Lee Sin geliyor. bir ve iki iken bir anda Kayn'ın gelmesiyle iki ve iki yapıyoruz. Zaten güçlü olmam sebebiyle burada Lee Sin'i kolayca alt ediyoruz. Devamında Yone'yi oynuyoruz ve burada Yone killini de kolaylıkla alıyoruz. Yone kesilmekten bıktığı için karşıma Swain geliyor. Swain de bu saygısızlığı yapar yapmaz direkt ultiliyorum ve killimi alıyorum. Swain bıkmıyor, tekrar geliyor. Burada tekrar kesiyorum. Benim için kolay oluyor. Devamında Lee Sin geliyor. Ben oynamaya devam ediyorum. O kadar çok kill alıp öne geçtim ki kolaylıkla Lee Sin'i kesiyoruz burada. Bu yüzden aslında tercihim tank Malphite benim. Burada Lee Sin kardeşimi ormanında selamlıyorum. Ve burada bir anda F F geliyor. Sıradaki hero seçimini yorumda belirtmeyi unutma. Videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bay bay.